Bence yönetebileceğimizi düşünüyorum Fatih'ciğim yani.
Şu an başta Fatih'im. Muazzam.
Van Gölü'nü kurutacağım.
İnanılmaz bir şey Fatih. İnanılmaz bir şey. Buraya şey Celal Şengör etti koyacağım. Ama böyle şey Sigma Male Grind Set editi.
Şimdi padişahım, Bizans diye bir şerro varmış.
Orr bu arada buradan This is Walter White.
Allahu Ekber.
Buraya confession tape koyacağım bir tane. Ben Walter White. 3 yıldır Arda'nın kurduğu metamfetamin laboratuvarında yapıyorum. Ordu iyi şu anda. Zaten Konstantinopol'ü alacağız böyle tam ondan sonra böyle aa, anladın mı?
Yazsın.
Problem olmayacak o yüzden merak etme.
Ben bu ülkeye nereden geldim ya?
Ramazanoğulları <laughs> bilir bu arada. Şunlara bir küfür edelim. Bir de böyle anasını avradına söyleyelim. Dur, Scornful.
Padişahım yaranız çok şey.
Lan ne zaman savaşa girdik biz? Gerizekalılar. Kim soktu bizi savaşa? Lan Bizans.
Padişahım yarrağı yedik.
O Bizans. Lan ne zaman savaş açtık biz bunlara?
Padişahım galiba biz yarrağı yiyeceğiz.
Allah belanızı vermesin.
Şimdi az önce kapıya bir elçi geldi. Verdi.
Dur! Elçilik görev benim. Ben okuyacağım. Söyle bana.
Oku bakalım.
Ne dedi amına koyayım? Komutanı pardon. Sultanım adamlara
Komutanım.
Arda sen İstanbul'a bak.
gemi çıkartayım mı?
Gemilerimiz iyi durumda ama bir tık orası %0 ulaştığı zaman Atina'ya çeksene gemileri.
Yok hayır öyle değil ya. Gemiyi karaya çıkartayım ben dedim.
Aa değil mi?
Bu mu altın? Ha bu altınmış.
Hocam Venedik'e niye savaş açtık?
Padişahım.
Sakin ol. Venedik'e değil lan şey
Abi kahraman geldi. Kahraman geldi.
Karaman yer. Onunla bizim şeyimiz turusumuz vardı.
Arkaya ordu götürmem lazım.
Orası <laughs> kırdı.
Ben 10K'yı götürüyorum arkaya.
Götür götür 10K'yı sen.
Arda'ya da ordu var. Biz arkaya hallederiz.
Tamam. Orduyu çek hemen. Çok iyi zaman, çok iyi zaman, çok iyi zaman.
Getiriyorum.
Sultanım bir dakika şehzademi aşağı indirip çiş yaptırmam lazım.
Ne?
Sallandırarak.
<laughs> Şehzademiz o kadar büyüdü mü ya? Allah ya of.
Allah ya.
Oğlum batıyoruz lan.
<laughs>
Ülkede isyanlar bayağı çoğalmaya başladı.
Hiçbir şey olmaz. Onları domaltırız.
Efendim ülkede herkes bağırıyor. Hana gidiyorum handa pastırma yok diyorlar.
Yesin o zaman onlar.
Onlara.
Lan Memlü'ye değil hediye. Geri zekalı.
Oğlum her dediğimi yazmayın sikeceğim ha.
Kırım atacağız. Sikecek.
Her dediğimi yaymayın, sikeceğim ama ha!
Bu ülkenin ismi ne?
Oo.
Serbiya okey de Memlük'te niye savaşa sokayım ben bizi amına?
Oğlum birisi tek Kayra'yı alacağız diye adamlara mesaj atmış koyayım.
Söyleyeceğim.
Tabii savaş çıkar.
Hayır hayır. Yanlışlıkla.
Hani çıkış yapacağız şimdi.
Bir dakika.
Burada epik çıkış müziği vereceğim ben. Şimdi Arda havalı bir şeyler söyle.
72 erkek. Söylüyorum bir dakika.